Evet. Ee, şu an e, Yeseme'nin Açık Hava Müzesi'nin eski müze e, müze bekçisi Haydar Çiçek gençliğinde, çocukluğunda yaşamış bir anısını anlatacak. Buyurun.
Evet, e, tabii eskide, eskide e, köyde sığırların nöbet olarak yani günde iki ev gidiliyordu. Ben ve Hanan Gürgün, esas ismi Yasin Gürgün de Hanan olarak, kendisine Hanan olarak deriz. Nöbet sığırımıza gittiğimizde sabah annem günlük yemeğimi eşarp, sağlam eşarpına koyup belime bağladım ve sığırı sürdük ovaya. Ovada saat iki sıraları oldu. Sığırın bir tarafı demir köprünün orada, bir kısmı da devlet demiryolu barakası vardı o bizim barajın olduğu yerde. Bir tarafı orada tamamen yayıl, yani dağılmış durumda. Onları toplamak hayli zor. Bir Hacı Leylek'in ölüsünü gördüm. Yeni ölmüş, sağlam leylek ölüsü.
Leylek ölüsü. Evet.
Leyleği, leyleği tuttum. Bu eşarpla saat iki sıraları, saat sekizde sığırı köye götürmemiz lazım iken daha iki sıraları. Eşeğin de merkebin de tor sıpası var. Bir buçuk iki yaşına gelmiş tor sıpası var. Bunu Yasin Gürgün'le Hanan'la yakaladık. Yakaladık ve Hacı Leylek'in ayağını sıkı şekilde bağladım ve o sıpanın da kuyruğunun tüyleriyle e, o eşarpın bir tarafını da kuyruğuna sıkı bir şekilde var. Yani sökülmesi mümkün değil. Sıpayı bıraktığımız zaman şöyle bir iki adım gitti, bir arkaya baktı, Hacı Leylek'in kanatları açıldı. Bu şimdi depik atıp kaçmaya başladı. Bu anlara Hacı Leylek arkasında, iki metre arkasında kanatları açılıyor.
Kendi gidiyor, Hacı Leylek de arkasında gidiyor değil mi? He.
Bu kaçtıkça o da arkadan bu şekilde devam ediyor. Öyle Hacı Leylek. Şimdi sığır bunu görünce hep bağırmaya başladılar. Hepsi bunun arkasına düştüler. Ya ta demir yolundaki köprünün yanındaki camuslar, o zaman ben on sekiz on dokuz yaşındayım. Camuslar, inekler, bütün bağırışarak hepsi bunun arkasına. Saat iki buçuk, üç gibi köye girdiler. Bu hayvan, bu eşek durmadan koşuşturuyor. Tabii köyün içine sığır giriyor, biz de yazıdayız. Ya diyor ki bu sığır niye bu saatte buraya geldi? <laughs> Hepsi o eşeği kovalıyorlar. Caminin yanında bu tur yapıyor. Köyün bir o tarafına, sığır arkasında, caminin yanında üç beş kişi önüne geliyor. Sıpa tabii bayılıyor orada artık. Ter içinde kalıyor.
Koşa koşa.
Ya o kadar koşuş.
Hacı Leylek nereye gitse kendini kovalıyor.
Hacı Leylek beraberinde.
He.
Millet düşüyor tabii, millet gidip bıçakla şarpı kesip şeyden çıkarıyorlar. Hayvan çatladı, öldü gitti.
Yapma ya.
Evet, bütün köylü dedi ki ya bu ne oldu ya, dedik işte bir cahillik yaptık, bağladık. Sığır her biri bir yerden bütün arkasına koşup geldi, şimdiden köye girdi. Öyle bir anımız var.
Sen, kaç yılında oluyor bu?
Efendim?
Kaç yılında oluyor?
Vallahi aşağı yukarı elli beş filan oluyor yani, elli beş.
bin dokuz yüz elli beş falan.
Evet. Yani elli beş sene oluyor.
Vay.
Ben o zaman on dokuz yaşındayım. Şu an yetmiş yetmiş bir yaşındayım. Yani o zaman on dokuz yaşındaydım.
Doğru. Doğru. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Güzel bir anıydı.